Nasılsınız? Pazartesi Gelecek Deva, bir de Cumhuriyet Halk Partisi alıyor.
Hı. Deva'dan oldu mu yayın?
Deva'nın il başkanını aldık.
Seda Hanım'ı.
Seda Hanım'ı.
Hı.
Onun dışında yeni yeni yani onlar da yeni yeni katılım gösteriyorlar. Söylediğiniz gibi çalışmalar, aktiflik noktasında daha çok evet olmadığı için
Tabii anca. İnanın çok zor. Yani bakmayın böyle çok belli etmemeye de çalışıyoruz ama çok zor, çok. Dışarısı kan ağlıyor.
doğru. Çok kötü ortam.
Yani.
Ege TV ekranlarında, ekranları başında bizleri izleyen tüm izleyicilerimize sevgi ve selam ile diyorum. Evet, yepyeni bir program akışıyla Aktüel Bakış Neslihan Karayılan'la sizlerle ekranları karşısında olacak. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz bizlerle olacak. Kendisi Gelecek Partisi İl Başkanı Sayın Hakan Yazar. Hakan Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ediyorum Neslihan Hanım.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadınız, ayaklarınıza sağlık, geldiniz. Ege TV ailesi olarak özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çok sağ olun tekrar tekrar.
Çok sağ olun.
Sayın Başkanım, öncelikle siyaset yolculuğunuzu ele alarak, özellikle ama siyaset yolculuğunuz noktasında mini bir biyografinizi bizimle paylaşır mısınız?
Yani eskiden gelen bir kökümüze baktığımızda şöyle, ben ülkücü kökenden geliyorum aslında. Büyüdüğüm yaşlarda, 18, 16, 19 yaşlarımızda o kökten geldik, ülkücü kökenlikten geldik. Siyasi hayatımız tabii ister istemez büyüdükçe ortamına göre, yaşına göre, ülkenin gidişatına göre değişiyor.
Hı hı.
Biz tabii sonradan AK Parti saflarına geçmiştik. Ahmet Davutoğlu hocam oradayken, onun başbakanlığı varken ben Ahmet Davutoğlu hocamın zaten devlet adamlığına çok inanan bir insanım.
Hı hı.
Sonra Ahmet hocamla beraber Gelecek Partisi'ne geçtik.
Geçtiniz, evet.
Evet. Serüven böyle devam ediyor.
Devam ediyor. Yolunuz açık olsun diyoruz inşallah çıktığınız bu yolda.
Amin. Amin.
Peki şu anda tabii ki süreç yeni başladı. Ciddi bir çalışma içerisindesiniz. Bütün il örgütleri bazında baktığınızda ne gibi çalışmalar yürütülüyor ki mevcut korona süreci çok zorlu bir süreç.
Evet. Evet.
Hepimiz için zorlu. Sizler için de ayrıca zorlu olduğunu düşünüyorum. Çünkü gezme konusunda, bir dolaşma konusunda da sıkıntılar mutlaka yaşıyorsunuz.
Evet.
Bu zorlu süreçte neler yapılıyor? İl bazında baktığınızda ne gibi çalışmalar yürütülüyor?
Çok teşekkür ediyorum. Zaten bu fırsatı bize verdiğiniz için ayrıca da teşekkür ediyorum. Çünkü ben 70 günlük bir il başkanıyım.
Ben teşekkür ederim.
Atamayla geldim. Benden önceki arkadaşımız kongre yapmışlardı.
Hı hı.
Ondan sonra biz geldik atama olarak.
Hı hı.
Ben Şubat ayında, Şubat'ın 1 itibariyle göreve başladım İzmir'de.
Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ederim. Geldiğimizde dedik ki işte tedbiri mekanda ferahlık vardır dedik. Bir binamızı değiştirdik. Yeni binamıza geçtik.
Hı hı.
Oranın tadilatları yaklaşık bir ay falan sürdü. Bu tadilatların uzun sürmesinin en büyük sebebi de biraz öncesinde ifade ettiğiniz gibi koronavirüsü sebebiyle. Usta çalıştırmak çok zor.
Çok zor.
İşte saatler çok kısıtlı, mesai saatleri çok kısıtlı. İşte onlarla uğraşmak. Bu arada da yönetim yapmak, yeni yönetim kurma çabasındaydık. Allah yüzümüze baktı. Bunların hepsini başardık kısa dönemde.
Çok
Yani dediğim gibi 70 gün içerisinde kısaca anlatmam gerekirse binamızı kurduk, yönetimimizi yaptık.
Lütfen.
Bu arada 4 tane ilçe ataması yaptık. Daha önceden kongre yapmış, elimizde 4 tane daha ilçemiz mevcut.
Hı hı.
8 ilçemizle şu anda görevdeyiz. Bu hafta görüşmelerimiz oldu. Allah nasip ederse pazartesiden sonra 5 tane daha il görüşme yaptım. Onların da isterseniz burada sizin yanınızda müjdesini vereyim.
Lütfen.
Atamalarını yapacağımız. Çeşme, Urla, Foça, Kemalpaşa, Gümbüldür, Ödemiş olarak 5 ilçemizi daha onların da atamalarını önümüzdeki hafta yapacağız.
Hı hı. Çok güzel.
Ne yapmış oluyoruz? 8, 5 daha 13.
Evet.
13 tane ilçemizi aktif halde Gelecek Partisi'nin ilçelerini kurmuş, tabelalarını asmış, yönetimlerini hazırlamış oluyoruz. Duracak mıyız? Tabii ki durmayacağız. Biz çünkü İzmir'de 30 ilçe var.
Evet.
Ben Gelecek Partisi'ne katıldığımda ilk kurucularındanım İzmir'in.
Hı hı.
Ve o zaman teşkilat başkanıydım. Yani teşkilatlar nasıl kurulur, ilçeler nasıl atanır biliyorum. Benim işimdi o zaten.
Evet.
Ben o zaman 17 tane ilçe kurmuştum koronavirüsün ilk patladığı zaman.
Hı hı.
O zaman Cem Başkanımız vardı. Şeyde, il başkanlığında. Sağ olsun onunla beraber girdim. Onun tavsiyeleriyle girmiştim partinin için o zaman. Teşkilat başkanlığı yaptığım sürece ne kadar zorluklar çektiğimizi o koronavirüs zamanında biliyorum. Şimdi de aynı zorlukların kat kat farkı var.
Yani tabii ki süreç zorken 2 kat, 3 kat zorlanıyor insan.
Tabii. Şu anda daha, yani o süreç çok zorlaştı şu anda.
Evet, evet.
Tamamen sahaya indi. Esnaflarımıza indi. İşte vatandaşlarımıza indi. Evden çıkamıyorlar, korkuyorlar. Aşılama süreci işte bir yere kadar herkesin bildiği kadar oldu ama insanlar o korkularını atamadılar üzerinden.
Atamadılar, evet.
Ha, bu imkansızlıklar gibi gözüküyormuş ama değil. Biz imkansızları başaran bir partiyiz. Hani bize de dediler ilk baştan açamazsınız, kuramazsınız, yapamazsınız ama biz bir yaşımızı geçtik Gelecek Partisi olarak. Evet, benim tabirimle biraz bir bebek unsuru büyütüyoruz hep beraber halk olarak. Ama inanın öyle bir teveccüh var ki partimize.
Hı hı.
Yani bugün İzmir'in oy oranına baktığımızda, oy demeyeyim de üye oranına baktığımızda geldiğimiz noktalar insanı şaşırtacak noktalar.
Evet.
Yani 5000'i, 5500'ü geçmişiz.
Çok güzel.
Yani çok ciddi bir üye sayısı bu.
Evet.
Ki tamamen teşkilatlandırılmadığımız halde 30 ilçemizi kurup mahalle temsilcilerimize varıncaya kadar her şeyi hallettikten sonra ki düşünün bizim üye sayımızı, bir de teveccühümüzü düşünün yani.
Evet, evet.
İnsanların bir arayışı var.
Yani sıkı bir şekilde mevcut koşullara rağmen ve zor koşullara rağmen çalışmalar devam ediyor ve edecek.
Evet, evet, evet. Ediyor, ediyor, evet.
Çok güzel başkanım. Peki son günlerde işte yazılı ve görsel medyada her gün hepimiz takip ediyoruz. İktidarla muhalefet arasında yani genel başlıklar halinde baktığınızda bazı önemli konuları baz aldığınızda bir takım görüşmeler, bir takım sorunlar yaşanıyor. Bunları o genel başlıklar altında baktığınızda nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl görüyorsunuz? Hani sadece öngörüleriniz anlamında, düşünceleriniz anlamında neler söylemek istersiniz başkanım?
İktidar muhalefet, ana muhalefet olarak bakıldığında soruyorsanız, biz çünkü çok farklı bakıyoruz Gelecek Partisi olarak.
Hı hı. Evet.
Ama
Nasıl çok farklı derken mesela?
biz şöyle bakıyoruz. Biz artık yani bu Türkiye'deki siyasi anlamdaki kısır döngülerin dışında kalmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Realiteyi görmek istiyoruz. Yani sorunlar ne? Açlık. Sorun ne? İşsizlik. Sorun ne? İşte birilerinin kabul etmediği şekilde kriz. Sorun ne? İşte doların yükselişi. Sorun ne? Evdeki annemizin, babamızın, hanımımızın ya da evdeki kadınımızın mutfaktan tencerenin kaynamaması. Yani sorun bunlar. İşte sorun aşılanamamışımız. Sorun işte ülkenin ciddi anlamdaki değerleri. İşte sorun toplumsal değerler. Biz bunlara bakıyoruz. Yoksa muhalefet partisi olarak evet onlar da kendilerine göre bir şeyler yapıyorlar tabii.
Evet.
Yapmıyorlar diye bir şey yok. Ülkemizdeki bütün siyasi partilere saygımız var. Biz Ahmet hocamızdan aldığımız terbiyemizle ve partimizin ilk çıkış noktasından tatlı dilde olacağız.
Evet.
Kimseye ötelemeyeceğiz, kimseye kızmayacağız, kimseye bağırmayacağız. Bir laf anlatıyorsa karşı tarafın anlamadığını demeyeceğiz, biz anlatamadık diyeceğiz. Biz bir daha anlatacağız kendimizi, bir daha taşıyacağız oralara.
Evet.
Yani her yere gideceksin, her yere konuşacaksın. Siyaset biraz da böyle. Yani oturduğumuz yerde milleti eleştirmek kolay. Çok kolay, en kolayı da o zaten.
Evet.
Yani işte adam şu, adam bu ya da iktidar bu ya da muhalefet bu. Biz yapılanlara teşekkür ediyoruz bugüne kadar.
Evet.
Bundan sonra biz daha iyi yapacağız da sokaklara çıktık. Onun ne yapacağımızı da anlatıyoruz insanlara.
Evet.
İşte politikalarımızla, ekonomi politikalarımızla, sağlık politikalarımızla, adaletle, eşitlikle, Türkiye'nin bir bütünlüğüyle, Türkiye'nin manevi değerleriyle, örf adetlerimizle anlatmaya çalışıyoruz ve anlatacağız da.
Evet. Başkanım az önce bir şey söylediniz. Hani bizim için bizim biraz bakış açımız farklı. Biraz daha o çizginin dışında olmaya, biraz daha aslında kendimize ait bir dünya yaratmaya çalışıyoruz noktasında baktığınızda Gelecek Partisi olarak peki ülkenin şu anda mevcut ekonomik, siyasi ve benzeri diğer birçok konuda ve sorun olarak ki işsizlik büyük bir sorun şu anda, ekonomi çok ciddi bir sıkıntı boyutunda ilerliyor, esnaf kana alıyor ve gitgide de süreç uzuyor. Uzadıkça daha çok sıkıntılar yaşanmaya başlandı.
Evet.
Bunun eve, sofraya yansıyan tarafları, sokağa yansıyan tarafları var. Bu anlamda öngörüleriniz, yani bir değerlendirme yaptığınızda ne gibi şeyler bizi bekliyor? Neler olabilir? Daha ilerisi neler yaşanabilir noktasında bir değerlendirme. Ülkenin geleceği anlamında soruyorum.
Ben bunu şöylece kısaca şöyle söyleyeyim. Şimdi ortada bir hasta var.
Evet.
Bunu bir kabul etmek lazım. Bir hastalık var. Bu hastalığı eğer kabul etmiyorsan tedavisini bulamazsın.
Buradaki sıkıntı bana göre böyle. Yani ülkede işsizlik var, bu işsizliği kabul etmek lazım. Ülkede sorun var, bu ülkedeki sorunu kabul etmek lazım. İşte ülkede geçim sıkıntısı var, bunu kabul etmek lazım. Bunları kabul ederlersek ya da edersek hep beraber bunun çözüm noktasını da bulabiliriz. Ben ülkeme çok güveniyorum. Ülkemdeki siyasi partilere de güveniyorum. Yani mutlaka bir şeyleri başarabileceklerdir, yapabileceklerdir. Yani bu ülkedeki bütün siyasi partiler bu ülkenin menfaati için uğraşır aslında.
Hı hı.
Yani benim adım A, onunki B, onunki C diye birbirimizi ötelememek de lazım.
Evet.
Bir kere bütün siyasi parti liderlerinin biraz güler yüzlü olması lazım. Eskiyi çok özledik. Yani ben 46-47 yaşındayım. Eskiyi ben şahsen çok özledim. Ve konuştuğum bütün arkadaşlarım aynı şeyi söylüyor. Şu masa etrafında rahmetli Ecevitleri düşünün, Erbakanları düşünün, Demirel'leri düşünün, rahmetli Turgut Özal'ı düşünün.
Hı hı.
Oturuyorlardı. Çok güzel hitaplar ediyorlardı birbirlerine. Hep fikirleriyle, projeleriyle konuşuyorlardı. Siyasetçiler bir araya gelmek zorunda. Yani istişareyi kaybetmemek zorundalar. Şimdi uzun zamandır bakıyoruz. Yani bu üzücü bir nokta. Yani işte o ona bağırıyor, bu buna bağırıyor, o ona bilmem ne söylüyor.
Hı hı.
Toplum geriliyor ister istemez aşağıda.
Evet.
Yani bu taraftar olayını çok tutmuyorum aslında ama laf geldiği için söylüyorum. Hani işte herkes kendi taraftarını tutuyor. Galatasaray, Fenerbahçe gibi böyle. Ya arkadaş bu ülke bizim. Yani Hakan Bey'e bir zarar geliyorsa Neslihan Hanım'a da gelecek bu zarar.
Evet.
Ya da işte dışarıdaki Fatma ablama da gelecek. Tencere kaynamıyorsa hepimizin kaynamıyor sonuçta.
Aynen, aynen.
İşte sağlıkta bir problem varsa hepimizin aynı durumu var. Bunu el birliğiyle çözmemiz gerekiyor aslında. Biz böyle bir topyekün bir Türkiye'de siyaseti değiştirmemiz de gerekiyor. Yani siyaset algısını.
Siyaset algısını sanki o dili de biraz değiştirmemiz gerekiyor.
Yani öyle düşünüyorum. Yani çünkü ben daha önce de siyaset yaptım.
Evet.
Şimdi de siyaset yapıyorum. İnanın kalp kırdığın andan itibaren bir kişinin kalbini kırmıyorsun. Onunla bağlı olan, onunla ilişkisi olan bütün etrafının kalbini kırıyorsun. Yani senin bir daha kendini izah etmen imkanı yok.
İmkanı yok.
Ne kadar özür dilersen dile, ne kadar af dilersen dile bir kere kalbi kırmışsın. Ama bir kalbi de kazanırsan, yani karşı tarafın kalbini bir anda aldıysan o size öyle o kadar insan getiriyor ki veya sizi öyle bir savunuyor ki dışarıda.
Evet. Peki başkanım, ileriye dönük orta ve uzun vadede hedeflediğiniz, düşündüğünüz projeler bazında neler yapmak, neler var?
Evet.
Ya da şu ana kadar olanlar ve sonrası için olabilecekler noktasında
Şu konuyu da size izah edeyim.
Lütfen.
Ondan sonra isterseniz sorunuzu ben cevaplayayım.
Tabii, buyurun.
Müsaadeniz varsa.
Buyurun lütfen.
Bundan önce biliyorsunuz ki tüm Türkiye'de yeni çıkan bir KYK yasası oluşturuluyordu. İşte kuyumcuların bir problemi vardı.
Hı hı.
Kuyumcu arkadaşlarımızın Türkiye'de. İşte depozit anlamında bir yarım kilo altın bırakılacaktı devletin hazinesine. Öyle konuşulmuştu. Biz bu konuyu işte Ahmet hocamıza taşımıştık mesela.
Hı hı.
Ahmet hocamız bunu gündeme getirdi. Ondan sonra devletin kanunları ve şeyleri tekrar oda başkanlarıyla görüşerek vazgeçildi. Bu güzel bir başarı oldu toplum için. Toplum yararına olan şeylerden, İzmir'den çıkan şeylerdi bunlar. Biz konuşturmuştuk, biz görüştürmüştük oda başkanlarını.
Evet.
Şimdi onun arkasından mesela kantinci arkadaşlarımızın bir sürü sorunu var. Kantinci arkadaşlarımız yaklaşık bir yıldan fazla kapalı biliyorsunuz.
Kapalı. Evet, ne yazık ki.
Bu kapalı olan arkadaşlarımızın kirası çalışıyor.
Evet.
İşte vergileri çalışıyor, osu busu çalışıyor. Para yok, geçim yok. Bunlarla ben görüştüm kendileriyle.
Hı hı.
Bunların dertlerini taşıdık. İnşallah işte güzel bir söyleşi olacak gene Başbakanımız tarafından.
Hı hı.
Toplumsal dile getirdiğimiz şeylerden bahsediyorum. Yok, çok yakın bir zamanda geçen hafta Matbaacılar Oda Başkanı ile oturdum.
Hı hı.
Matbaacıların derdi zaten bambaşka.
Bambaşka.
Yani işte Türkiye'de kağıdın olmayışı, kağıdın ithal gelişi, çok pahalı oluşu, işte sahaya indirememesi, halkın isteklerini kabul ettirememeleri, onların da bu kapanan koronavirüs nedeniyle işte esnafın tüm sıkıntılarının onlara kat kat gelmesi gibi gibi sorunlarını biz buradan İzmir'den, İzmir'deki halkımızın sesi olarak genel başkanımıza taşıyoruz. Bu toplumsal sorun olarak bakıyoruz biz bu olaya yani.
Evet.
Buradaki o matbaadaki sorunu, matbaacı oda başkanlığının sorununu taşıdığımızda tüm Türkiye'nindeki sorunun aynı olduğunu inanarak yapıyoruz. İşte kantinci oda başkanımızla ya da oradaki bireylerle konuştuğumuzda oranın sorunu tüm kantincileri etkilediğini inandığımız için zaten taşıyoruz. Ve diğeri de öyle.
Evet.
Yani bu toplumsal sorunları biz bu şekilde oraya götürdük. Dile getirmeye de çalışıyoruz. Bugün birinci olarak siz de yayına çıktık. Nasip size oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi de oldu. Bundan sonra daha da sık sık çıkacağız. Sık sık dile getireceğiz bir sürü şeyi.
Hı hı.
Demin sorduğunuz sorunun cevabı şu. Biz İzmir'de tabii ki iktidar olmak için varız.
Evet.
Nasıl Türkiye'de iktidar olmak için kurulmuş bir partiysek. Süreç nereye getirir? Bizi hangi boyutta nereye oturtturur bilmiyorum tabii. Ama biz halis gönüllerle yola çıktık. Hem partimizi, işte hem kendimizi, hem duruşumuzu, hem vizyonumuzu, hem misyonumuzu anlatıyoruz. Bizden anlatmak takdir halktan diyebiliyorum ancak. Ama ulaşmayacağımız, gitmeyeceğimiz kapı kalmayacak. Bütün teşkilatlarımızla sahada olacağız.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah Başaracağız. Yani ben başarmak için yola çıktım.
Evet.
Başarılı olan bir devlet adamının yanındayım. Ona da inanıyorum. Ben Ahmet Hocam bana soruyorlar işte şudur filan nasıl diye diyorum. Ben bunu çok kısaca açıklıyorum. İnanın hiç de tereddüt etmiyorum. Evet, herkes siyaset yapıyor ama Ahmet Hocam devlet adamı.
Evet.
Ben devlet adamı gözüyle görüyorum ve devlet adamı olduğu için de yanındayım. Allah nasip ederse de sonuna kadar da yanında olacağım.
Evet. Evet.
Elimden geleni tüm yönetimdeki arkadaşlarımla beraber İzmir'de bu işi başaracağımıza da inanıyorum.
Evet. O zaman diyebilir miyiz? Hani orta ve uzun vadede bu noktada birçok çalışmalar yapmaya devam edeceksiniz ve bu anlamda da ne gerekiyorsa elinizden geleni yapacaksınız o zaman.
Tabii. Tamam. Size mesela kısa bir şey daha söyleyeyim.
Lütfen.
Böyle durdukça aklımıza geliyor tabii. <laughs> Biz bu 70 gün içerisinde biraz önce anlattıklarım bir de Dünya Romanlar Günü programı yaptık.
Aa, çok güzel.
Yani Dünya Romanlar Günü programı yaptık. Buradan da tekrardan Dünya Romanlar Günü'nü Roman arkadaşlarım, Roman dostlarımınkini kutluyorum. Çok da güzel geçti. Yani ilk programımızdı ama çok hoş geçti, düzgün geçti, güzel geçti. İkramlarımız oldu, sohbetlerimiz oldu. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'nden vekillerimiz katıldı. Dünya Romanlar Günü için yurt dışından bilim adamları bilgisayar üzerinden, internetten katıldılar. Söyleyiciler geldi. Orhan Bey var bir tane. Orhan Bey'imiz katıldı.
Hı hı.
Dünya Romanlar Günü için. Yani hoş oldu. Çok hoşuma da gitti. Çok da uzatabilirdik aslında programı ama bu koronavirüsün getirdiği sıkıntıları da göz önüne alarak çok şey yapmadık, yaymadık da. İnsanları da çok çağıramadık.
Ki çok güzel bir şey. Hani toplumun çok bilmeden ötelediği, yok saydığı bir kesim romanlar ne yazık ki.
Tabii. Evet.
Hani her kesim için demiyorum ama büyük bir çoğunluk maalesef ki öteliyor, yok sayıyor.
Öteliyor. Evet.
Ki çok ciddi bir sayı ve oranı olan bir topluluk romanlar. O yüzden de güzel bir çalışma.
Doğru.
Takdir ediyorum.
Yani ben zaten hocamız, Sayın Başbakanımız romanlara çok değer veriyor.
Hı hı.
Yani kendisinin ayrı bir değer verdiği şey var ama ben de değer veriyorum. Çünkü ben İzmirliyim hani. İzmir'de doğduk büyüdük artık biz.
Hı hı.
Ne kadar Karadeniz'de olsak da İzmir'de doğduk büyüdük. Buraların toprağını suyunu içtik. Buralarla büyüdük.
Evet.
Benim özel kalemim mesela roman. Yaşar Bey roman mesela.
Evet.
Biz en yanıma, en yakınıma koymuşum. Düşünebiliyor musunuz? İçimizde bir sürü roman arkadaşlarımız var. Partimizin içinde üye olan bir sürü roman kardeşlerimiz var.
Evet, çok güzel.
Yeter ki bizim elimizde hani bir gücümüz olsa, bir imkanlarımız olsa diğer kesimlerle beraber roman kardeşlerimize de yardımcı olsak.
Evet.
Ben o gün konuşmamda şunu izah etmiştim. Yani herkes aslında sorunları anlatıyor.
Yani oturuyoruz, hep sorun anlatıyoruz.
Evet.
Sorun bu, sorun bu, sorun bu. Evet, sorunları biliyoruz artık. Çözüm.
Çözüm. <laughs> Aynen, çözüm.
Nasip olursa o çözümü de Gelecek Partisi iktidar olduğunda tek tek çözüme talibiz ve çözeceğiz.
Çok güzel. Tekrar programın başında da söylediğim gibi inşallah yolunuz ışık, yolunuz aydınlık olur.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki başkanım, son olarak eklemek istediğiniz neler olabilir desem?
Son olarak şöyle, dediğim gibi biz yeni kurulmuş parti olmakla beraber ama liderimiz tabii ki çok eskiden beri siyaset yapan, genel merkezimizdeki genel başkan yardımcılarımız çok eski siyasetçi arkadaşlarımız.
Hı hı.
Türkiye'nin sorunlarını, dertlerini bilen insanlar. Sorunların, dertlerini bilen insanların çözüm odaklı olduklarını bilirsiniz. Kendileri çözüm odaklı projelerimiz mevcut. Bu halkımız bize güvensin. İlimiz herkese açık. Buyursun gelsin, misafirimiz olsunlar. Ulaşamadığımız insanlar biz ulaşalım, gidelim, gezelim, görelim, birbirimizi anlayalım. Ve toplumda artık sert uslubun kalkıp gerçekten bir Müslüman ve Türk toplumuna yakışır bir siyaset yapalım. Karşılıklı diyalog içinde olalım. Allah hepimizin hakkını hayırlısını nasip etsin. Sonuçta ne kadar siyaset yaparsak yapalım, ben şuna inanan bir insanım ki hepimiz bu memleket için uğraşıyoruz.
Evet.
Yani başka memleketler için uğraşmıyoruz.
Evet.
Birimiz başka yoldan gidebilir, birimiz başka yoldan ama sonuç ülke.
Ülke, evet.
Ülke ise memleketse dava, gerisi teferruattır.
Evet. Bu arada ben sizin programınızdan sonra ikinci programımı 23 Nisan'a özel alacağım.
Evet.
Çocuklarımız konuk olacak. Onlar konuşacak.
Evet.
Onların hayallerini dinleyeceğiz. Onlar ülkeyi yönetmiş olsa nasıl bir ülke hayaliyle yönetecekler?
Çok güzel olur aslında. <laughs>
<laughs> Onları dinleyeceğiz. Sayın Genel Başkanımız Davutoğlu da böyle bir programı var sanıyorum.
Evet. Evet, yarın böyle bir programım var Zoom üzerinden.
Evet. Hı hı hı. Çocuklarla, bütün illerdeki çocukların katılımıyla olacak.
Çocuklarla. Evet.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan başkanım.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Ege TV ailesi olarak ve özellikle kendi nezdimde beni kırmadınız, buraya kadar geldiniz.
Estağfurullah.
Çok çok sağ olun. İnşallah çalışmalar ilerledikçe tekrarında yeniden değerlendirme bazında alıp konuşmak isterim.
Evet, inşallah. Ege TV'ye ve sizin şahsınıza çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi yeni gelmemizden itibaren yaptığımız çalışmayı kısaca izah ettim ama çıkmadım programlara çünkü olaylar bir netleşsin diye.
Evet.
İlk program size nasipmiş.
Çok teşekkürler tekrardan.
Bu arada ben de gerçekten size ve yayındaki olan bütün arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Eğer bir kusurumuz olduysa da özür dileriz.
Lütfen, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Bundan sonra da sık sık beraber oluruz.
Çok teşekkür ederim. <laughs> İnşallah.
Halkımızı bilgilendiririz. Çok sağ olun.
Teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, ekranları başında bizleri izleyen izleyicilerimiz, bir yere ayrılmıyoruz. Bire çeyrek kala çocuklarımızla olacağız. Onları dinleyeceğiz, onların hayallerini dinleyeceğiz. Ne diyorduk? Dünyadan daha büyüktür çocuk.
Bir de onları bu anlamda görelim, izleyelim ve onlara ne kadar değer verdiğimizi, önem verdiğimizi hatırlayalım, hatırlatalım bir kez daha. Görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın.